İtina ve estetikten yoksun olan. Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. Yani gibi bir şey.
Kötü. Kaba.
Kaba doğru cevap. Yine dört harfli bir başka kelimemizin sorusuna bakacağız şimdi. Keder anlamında Arapça kökenli bir sözcük.
Elem.
Elem doğru cevap. Beş harflilere geçtik. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz onu. Konuşmacı platformu. Basit düşünün.
Sahne.
Değil. Platformu. Sahneye konulur. Konuşmacı da gelir.
Kürsü.
Kürsü doğru cevap. İkinci beş harfli kelimemizin sorusuna bakalım. O da tek kelime bir cevap. Toplumsal veya mesleki mevkiyi belirten ad, san.
Ünvan. Ünvan.
Ünvan doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yine tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Aynı yöne giden, birlikte hareket eden yolcu topluluğu.
Harf alayım.
Harf veriyoruz. F. Aynı yöne giden, birlikte hareket eden yolcu topluluğu.
Seferi.
Hayır. Yolcu nokta noktası denir.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. K.
Kafile. Kafile.
<laughs> Kafile doğru cevap.
<laughs> Kafile. Ses gitti heyecandan.
Altı harflilerdeyiz hala. Efendim tek kelime yine bir cevap istiyoruz. Tek tek gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Gelsin bakalım. Eni boyundan ve derinliğinden çok olan.
<laughs> Tombul. Harf alayım.
Harf verdik.
Yaygın.
Değil ama öyle bir şey değil.
Yayılı.
Dediniz ya demin, onun gibi asıl doğrusu aklınıza gelmedi. Yoksa yaygın neymiş?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik.
Yayvan.
Yayvan doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük istiyoruz sizden cevap olarak. Gelsin bakalım sorusu. Büyük bir işin bir bölümünü yaptırmayı asıl müteahhitten kendi üzerine alan ikinci müteahhit.
Harf alayım.
Buyurun.
Ş.
Baş bir şey.
Hayır hayır. Şimdi bir tane işi ben alıyorum ama ben yapmıyorum, işi Semih'e veriyorum. Semih ne oluyor?
Bir harf daha alayım.
Harf oluyor Semih şu an. O. Alırsınız. Bir harf daha alırsınız siz.
Bir harf daha alayım.
Aldık, bir harf daha aldık. Süre gidiyor. Kapattı dükkanı süre gidiyor deyince.
Evet. Ama basarken bir harf daha istemiştim ben.
İstemiş miydi ben bilmiyorum. İstemiş miydi sevgili kelime polisleri?
İstememişim.
Tövbe estağfurullah. Alt işveren.
Başta başlamıyor. Ben oraya odaklandım.
Hayır. Hayır.
Alt işveren.
Bir sessiz harf koyun. Alfabenin sonundan bir sessiz harf koyun, sonlarından. Söyleyin.
Z, V, Y,
Okuyun ama.
T.
Heh?
Taşeron.
Taşeron doğru cevap. Gerçekten Yeliz Hanım zorla bildirdik.
Evet. <laughs> Odaklanıp
İnanılmaz. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. Şu an sizin için 2900 puanımız ve 1 dakika 46 saniye süremiz var. Puan hiç fena değil. 9000 puan yapabiliriz harf almadan gidersek. Ama süre biraz bizi üzebilir.
sıkıntılı.
O yüzden bir çıt hızlanmamız gerekecek.
Tamam.
Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Yine tek kelime bir cevap istiyoruz. Böyleyiz. Bugün böyle. Gelsin soru. Karşılıklı yapılan arkadaşça, dostça konuşma. Genelde yazarlarla çok yapılır. Bilim insanlarıyla yapılır. Biliyorsunuz Yeliz Hanım.
Geliyor gibi evet ama. Bir harf alayım.
Bir harf aldık.
Söyleşi.
Söyleşi doğru cevap. 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Farsça kökenli bir kelime bulacağız şu soruyla. Şu. İçinde beyaz renkli H harfi bulunan kare şeklindeki mavi trafik levhasının anlamı.
Hastane.
Hastane doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Kaktüsler gibi su depolamaya adapte olmuş kalın etli dokuya sahip bitkilerin genel adı.
Bir harf alayım.
Harf aldık.
U.
Sukulent.
Sukulent doğru cevap. Size helal olsun. 8 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevap alacağız yine. Metaforik olarak altındaki boşlukla sağlıksız imalathaneleri niteleyen yapı bölümü. Böyle sağlıksız imalat...
Merdiven altı.
Ah? Ne yani? Evet, basın şuna.
Merdiven. Merdiven altı.
Merdiven. O kadar.
Merdiven.
Merdiven doğru cevap. 9 harflere geçtik efendim. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Hoş karşılanmayan yersiz nükte veya espri.
Bir harf alayım.
Harf aldık.
Yersiz.
Komik olmadı yani. Bu biraz nokta nokta oldu. Espri nedir efendim?
Şaka.
Heh. Kötüsüne ne deriz? Hoş karşılanmayan, yersiz. Nokta nokta şaka.
Eşek şakası diyeceğim de değil.
Değil. Böyle o ortam buz keser. Böyle.
Soğuk şaka.
Soğuk şaka doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz. Mecazen bilgi, kültür, uzmanlık ve birikim sahibi kimselerin hicreti anlamına gelen söz.
Beyin göçü.
Beyin göçü doğru cevap. 10 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Olumsuzluk eki almış bir sıfat soruyoruz. Bakalım. İstenç dışı durumları niteleyen bir söz.
Bir harf alayım.
Aldık. Ç.
İstenç dışı durumlar.
İstenç dışı durumlar. Yani kurtulmanın mümkün olmadığı durumlar. Yırtamıyorsunuz yani. Nokta nokta son gibi.
Kaçarı yok.
Gibi bir şey.
Kaçar. Kaçar.
Tek kelime.
Kaçarsız mı?
Olumsuzluk eki var.
Kaçınılmaz.
Kaçınılmaz Talha Bey. Ah be. Burada olacak iş miydi? Sevgili izleyenler, iki kelimeden oluşan son bir cevaba ihtiyacımız var Talha Bey. Vuralım soruyu. Ödenmeyen borç yüzünden veya şifreyi yanlış girmeden dolayı banka kredi kartının kullanılmasını engellemek.
Bloke olmak.
Yok.
Bloke etmek mi?
Etmek, evet. Bloke etmek doğru cevap.